Merhaba değerli Dikiş Makinecim sayfası takipçileri. Bugün kısa bir bilgilendirme videosuyla karşınızda olacağız. YouTube'da bir ablamız bize bir yorum yaptı. Yorumun nedenini açıklamaya kalkarsak yazarak bayağı uzun sürecek. Belki de anlatamayacağız yazarak dediğimizi. Makinamda çalışırken, kayışla çalışırken belli bir müddet sonra kayış atıyor diyor. Yani kayışı durmadan atıyor. Kayışı neden atar makine? Şimdi şu altı göster. Şimdi şurada şu kasnağı koruma parçası var. Şurada, yani siz çalışırken ayağınız dönen kasnağa değmesin diye şöyle bir koruma parçası yapmışlar. Muhtemelen ablanınki de aynı bu şekil. Kayış böyle arkadan geliyor. Şurada kasnağın koruma. Şu da kayışı çıkarma aparatıdır. Yani çalışırken mesela işiniz bitti, şunu şöyle yaptığınızda bu kayışı boşa alır. Gördüğünüz gibi kayışı boşa alır. Bu işe yarıyor. Şimdi muhtemelen kayış atmasının sebebi de şöyle kayış takalım tekrar. Takılıyken şimdi şu gevşiyor bazen. Gevşediği zaman şu şöyle yana doğru yamuk duruyor. Yamuk durunca da siz çalıştıkça şu parça kayışı çıkarıyor. Ne yapacaksınız? Şunun şurasında, şu arka tarafını göster. Şurada bir vida var. Şu kayışı şurayı tam şöyle ortalayıp bizim burada olduğu gibi kayış şuraya hiç değmeyecek şekilde şurayı sabitleyip şu arkadan şu vidayı pense veya anahtar yardımıyla iyice sıkmanız lazım ki yani şu eğip sürekli kayışınızı çıkarmasın. Kayışı çıkartan parça budur. Veyahut eğer ki bunu sabitleyemiyorsunuz, sürekli çıkıyorsa şunu çıkarın. Şu yan makineye geçelim. Bakın bu makinede o parçayı çıkarmışlar. Ya onu çıkaracaksınız ya şu parçayı komple çıkaracaksınız. Şu parçayı çıkarın. Şuradaki parça. Bakın bunda bu mevcut. Bunu da çıkarmışlar. Neden çıkarmışlar? Çünkü bu sürekli kayışı çıkarmasın diye bunu çıkarmışlar. O da kolay çıkıyor. Tekrar buraya gel. Şurada düz tornavidayla burayı açıp şu parçayı çıkartırsınız. Daha da kayışınız atmaz. Ya da dediğim gibi bunu iyice ortalayıp şu vidayı sıkarak sabitleyip kayışınız bir daha atmayacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı geldiyse video paylaşmanızı rica ederim. Hayırlı akşamlar.